Samsun Güncel TV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ben Yasemin Yorulmaz.
Ben Dr.Murat ACAR.
Dr.Murat Acar'la Kendini Yeniden Keşfet programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün farklı bir konu işleyeceğiz. Her zaman vücudumuzun farklı yerlerindeki değişimlerle ilgili konuştuk. Genelde yüz üzerine odaklanmıştık. Bugün biraz daha farklı konumuz vücudun şekillenmesiyle ilgileneceğiz ve en önemli ya da en fazla şikayet alan bölgelerden biri olan karınla ilgileneceğiz bugün. Karın germe operasyonlarından, liposuction'dan birçok farklı konudan bahsedeceğiz. İlk olarak karın germe ile başlayacağız. Tabii ki hocam bize neden hastalar böyle bir operasyona ihtiyaç duyar, hangi neticelerde bu karın germe operasyonları gerekir, bunlardan bahsedecek. Evet, bu arada boynum tutulduğu için çok üzgünüm, böyle bütün olarak dönüyorum. Evet hocam, karın germe operasyonlarından bahsedeceğiz ama öncesinde bu karında ne var ki gerilmeye ihtiyaç oluyor? Ne gibi deformasyonlar sonucu bu operasyonları yapıyorsunuz? Biraz onlardan bahsedelim.
Kısacası biz karnı dört forma ayırıyoruz. Bunlardan birincisi çok hafif formu. Yani göbek altında yağlanma oluyor ama deri sarkması olmuyor. Eğer yağlanma varsa, deri sarkması hiç yoksa liposuction'la bunu indiriyoruz.
Deriyi toparlamaya gerek kalmıyor o zaman çünkü.
Deri zaten toplu, yani deri zaten.
O göbek dediğimiz şey oluyor yani, değil mi sadece?
Aynen, hafif hafif bir göbek oluyor.
Hı hı.
Tabii sezeryan, yani doğum yapmış hastalarımızda bu formu görmek mümkün değil. Çünkü onlarda göbek altında çatlaklara bağlı yukarıdan aşağı doğru bir sürü izler vardır.
Evet, deri çatlakları.
Evet, bunları göbek altından deriyi almadan düzeltmemiz mümkün değil.
Sedef renkli, doğru. Hı hı.
O nedenle de bunlara abdominoplasti, yani karın germe yapıyoruz.
Hı hı.
Abdomen zaten karın demek. Plasti karında oynama, yani karını daraltma, yağ ve deri fazlalıklarını alma, yeniden göbek yapma.
Düzeltme. Hı hı.
Yani bu toplu olarak hepsine abdominoplasti diyoruz.
Hı hı.
Liposuction'da adı üstünde yağ emme, yani yağ dokularını değişik tekniklerle yağları eritip oradan alıyoruz.
Nasıl bir tekniktir bu eritme dediğiniz?
Şimdi tabii çok atlamayalım çünkü sırayla gidelim.
Hı hı.
Karındaki ikinci formu karnın bu yağ fazlalığı mevcut. Bir de ona ek olarak doğum lekeleri var.
Yani doğum lekeleri de bayağı karında deformasyon oluşturmuş. Bunlara çok fazla obez değillerse mini abdominoplasti yapıyoruz. Çok küçük bir izle, sezeryandan biraz daha geniş bir izle girip oradaki dokuları, yani yağ ve deri fazlalıklarını alıyoruz.
Hı hı.
Ama fasyaya dokunmuyoruz. Yani fasyada karında organların dışarıya çıkışını önleyen zar.
Fasya dediğimiz hı.
Fasya diyoruz. Aslında karında iki tanedir bu.
Peritonit var bir de.
İki tanedir. Birincisi derin ve yüzeyel yağları ayırır.
Hı.
Buna skarpa fasyası diyoruz. İkincisi direkt organların üzerindedir. Yani karın kaslarının üzerindedir. Bu daha serttir. Buna da halk dilinde herhangi bir şey denmez ama bizim dilimizde skarpa ve parta fasyası diyor. Onun dışında bir de kamper fasyası vardır. Kamper fasyası da kasların hemen üzerinde çok sert olan bir fasyadır.
Hı hı.
Fasyaları eğer biz sıkılaştırırsak kaslarla beraber bu karında incelme yapar. Bel bölgesinde incelme yapar. Karının da içeri gitmesini sağlar. Yani bu karnın bombe olması düzelir. Karın aşağı arkaya doğru gider.
Hı hı.
Düz bir karın formu alır. İşte buna da biz rektus plikasyonu diyoruz. Yani oradaki adalelerin birbirine yaklaştırılması, zarın gerilmesi olayına.
Direkt siz adaleye müdahale ediyorsunuz orada.
Zara geriyoruz. Zarı gererken adaleden de alıyoruz.
Hı hı.
Hem zarı hem de adaleyi germiş oluyoruz.
Anladım.
Adale gerilince bu sefer bel daralıyor.
Hı hı.
Yani 2-4 giysi giyerken 2-4 puan azalmış oluyor yani bu giysilerin şeyi.
Süper. Güzel.
En son formu var tabii ki karın germenin. Aşırı kilo almış 160, 180, 200 ve kilo vermiş, çok vermiş. Yani 70, 80, 90'a kadar düşmüş. Hastalarımızda karında büyük bir deformasyon vardır. Bu deri ve yağ muhtemelen toparlanmaz. Toparlanan çok az vardır. Erkeklerde toparlanır.
Hı hı.
Ama kadınlarda bunu toparlamak mümkün değildir. Dize kadar gelen hastalarımız var. Mesela diz kapaklarına kadar karın ve yağ sarkması olan hastalarımız oluyor.
Derilerinin sarkması. Hı.
Burada tek çözüm tabii cerrahidir. Tam bir abdominoplasti yapılır. Geniş bir izle girilir. İz belki arkaya kadar uzayarak birleşebilir de.
Tabii o vücudun yapısıyla orantılı.
İşte ne kadar sarkmışsa ona yönelik o kadar büyük iz olur.
Operasyon alanında büyüyor.
Büyük olur tabii. Göbek altından ve yanlardan çok büyük miktarda yağ alırız.
Hı hı.
Buna biz kurtarma ameliyatı diyoruz. Yani kişiyi yağlardan kurtarma. Çok da estetik kaygımız olmuyor burada.
Hı hı.
Önemli olan sağlık, yani kişiyi o yağlardan kurtarmak.
Sağlık daha ön planda.
Düşünsenize o kadar defa 10-15 kilo bir kütleyi karnınıza taşıyorsunuz.
Ciddi bir ağırlık yani.
Ciddi bir ağırlık verir omurgaya ve kişiye de zahmetli bir durum ortaya çıkar.
Hı hı.
Şimdi onu memede de bahsetmiştim. Memelerden biz 4-5 kilo çıkarıyoruz.
Hı hı.
O boyundaki fıtıklaşmalar vesaire hepsi düzeliyor. Yani onların tek tedavisi vücudu asan bir patoloji var, sorun var. Bunu düzeltmektir.
Öne eğen bir şey var. Evet, siz onu düzeltiyorsunuz.
Onu düzeltiyoruz. Çünkü 3 kat yansıyor omuriliğe. Yani siz taşıdığınız buradaki göğüsteki ve karındaki dokular 5 kilo ise 15 kilo siz boyuna, tabii 15 kilo boyuna yük veriyorsunuz.
Çarpı 3.
Bu yükten kurtarmanın tek çaresi ameliyatladır. O işte yağları ve deri fazlalığını aldıktan sonra diğer kalan dokuları da kaldırıyoruz biz. Kaburgalara kadar kaldırıyoruz. Çünkü esneterek oradan şey elde edeceğiz, doku elde edeceğiz. Yani karın yapacağız o bölgeden.
Hı hı. Hmm.
Karın yapacağız. Karın yapıyoruz. Göbeği de yine eski yerine oradan indirdiğimiz dokudan delik delerek ve etrafından yağlar, evet yapay olarak yapıyoruz ama doğal oluyor çoğunlukla.
Onu da yapay olarak yapıyorsunuz yani.
Çünkü göbek deliği, yeni göbek deliğinin etrafında yağları aldığımız için orada bir çukurluk oluyor yeni göbekte.
Hı hı.
Yani diyorlar yani zeytin durur işte falan.
Hmm.
Yani gerçekten de zeytini bırakın elma armut durur yani orada.
Öyle bir çöküntü oluyor.
O kadar çöküntü.
Hı hı.
Ama bu çöküntü zamanla azalacağı için biz over correction yapıyoruz. Yani aşırı düzeltme yapıyoruz ki zaten biraz yüzeyelleşecek diye.
Hı hı.
Onu aşırı olarak onu ilk etapta fazla yapıyoruz o dokuyu. Yanlardaki kalan yağlara da liposuction yapıyoruz aynı seansta. Yani ne yaptık şimdi? Fasyayı gerdik.
Evet.
O iç organları geri ittik.
Hı hı.
Bayağı bir bombeliği düzelttik.
Düz bir karın yaptınız.
Aynen. Göbek altındaki deri ve yağ fazlalıklarını ve doğuma bağlı veya kilo vermeye bağlı olan çatlakları da aldık.
Aldınız. Hı hı.
Yukarıdan yeni doku, yeni karın oluşturduk.
Hı hı.
Yeni göbek yaptık. Yanlara da liposuction yaptık.
Baştan yarattınız kısaca yani.
Yani işte bu karında abdominoplasti anlamına geliyor.
Evet, peki biraz liposuction diyoruz ya. Liposuction'dan bahsedelim. Genelde kapalı yapılan bir operasyon bu zaten, değil mi?
Liposuction zaten adı üstünde yağların emilmesi. Kapalıdır çünkü emilme ne demektir? Bir yerden bir şeyi emip almak demektir.
Hı hı.
Eğer direkt olarak yapsaydık zaten liposuction olmazdı onun adı.
Suction zaten emme anlamına geliyor.
Emme anlamına geliyor.
Hı hı.
Liposuction'da çok değişik teknikler uygulanmaktadır.
Hı hı.
Şimdi bize gelen hastalar bir yanlış anlaşılmanın içerisinde giriyor. Yani ben liposuction yaptıracağım, kilo vereceğim anlamında. Yani liposuction, yağ emme, kilo verme ameliyatı değildir.
Hı hı.
Kontür düzeltme ameliyatıdır.
Ha, o yağlı olan şekil bozukluğunu normale çevirme.
Siz kontürünü düzeltmek. Siz zayıflamak istediğiniz kilolusunuz. 100 kilodan 120 kilodan düştünüz 80 kilo vesaire. Şimdi burada Karında ve yan bölgelerde bacağın iç kısımlarındaki yağları veremiyorsunuz.
Ya, yerleşik yağ oluyor çünkü onlar.
Ne kadar spor yapsanız, ne kadar spor yapsanız, ne kadar diyet yapsanız, kilo verseniz emilmeyen yağlar vardır.
Evet.
Bunlar da insanın vücudunda kontürü bozar.
Hı hı.
Yani bellerde genişlikler, karında da o şekilde, bacakların iç kısmında şekil bozukluğu yapar.
Şekil bozukluğu yapıyor. Hı hı. Hı hı.
Kontürü bu şekilde biz ne yapıyoruz? Liposuction'la düzeltiyoruz. Tabii ki karındaki sarkıklar vesaire tam bir abdominoplasti, o da kontür düzeltme ameliyatıdır.
Hı hı. O ayrı. Muhakkak ama liposuction sadece bir başlı başına da yapılabilen bir operasyon zaten. Hani diğerlerine gerek yoksa sadece liposuction yapıyorsunuz hastalara.
Evet. Uygun vakalarda liposuction yeterli oluyor zaten.
Hı hı.
Liposuction sonrası deride tabii ki gevşeme olacak. Sıkılaşma problemi, yani deride bir gevşeme olacak.
Hı hı.
Çünkü alttaki yapıyı boşaltıyorsunuz, deriye müdahale etmiyorsunuz.
Kendi kendine sıkılaşıyor mu yoksa?
Tabii sporla ve kendi kendine adapte oluyor. O deri toparlanabiliyor.
Toparlanıyor.
Evet.
Peki hocam
Ama aşırı ileri derecede bir sarkıklık varsa, deri sarkması varsa bu deriyi düzeltmek mümkün değil.
yağ alınıyorsa hı hı. Doğru. Yani aşırı bir deformasyon varsa nasıl toparlayacaksınız bunu?
Tabii toparlamazsınız. Onun için o ameliyatlara başvuruyoruz. Mesela kolunuzun löpür löpür sallanan hastalar geliyor bize.
Hı hı.
Kolu yani herhangi bir elbise giyemiyor. Elbise giydiği zaman görünüyor, utanıyor işte elbise giymeye falan.
Tabii sarktığı için kötü bir görüntü, evet.
Çok kötü bir görüntü. Yani kolu kaldırdığımız zaman orası löpür löpür sallanıyor.
Fazlalığı görüyorsunuz. Oradaki de mi yağ dokusu?
Liposuction'la alınan vakalar var. Onu diyecektim.
Hı hı.
Yani kol germe diyelim buna.
Hı hı.
Bacak germe de aynı. Kol ve bacak germede liposuction'la aldığımız vakalar da vardır. Liposuction'ın eksik kaldığı, yani deriyi toparlayamadığı, derinin de aşırı sarkık olduğu vakalar vardır.
Hı hı.
Biz çok baştaki vakalara, yani deri hafif sarkmış ama yağlı.
Hı hı.
Onlara liposuction'la kurtarıyoruz.
Hı hı.
Ama deri sarkıyor, sarkmış, yani bayağı bir löpür löpür kendi kendine o yana bu yana gidiyor.
Hı hı.
Ta ki <clears throat> farz edin ki ikinci bir kol.
Çarşaf gibi olmuş yani artık. Hı hı.
Öyle vakalara da kol germe yapıyoruz.
Mecburen
Yani hem deri hem yağı çıkartıyoruz ve yeniden karşılıklı dikiyoruz.
sonuçta şey yapıyorsunuz. Deriyi, fazla deriyi oradan alıp
Alıyoruz, karşılıklı diktiğimiz zaman da gevşeklik, sarkıklık gidiyor.
aynen toparlanmış oluyor.
Toparlanmış oluyor.
Peki liposuction yapma esnasında ben hiç bilmediğim için soruyorum hocam. Nasıl oluyor? Bu yağları bir parçalama yöntemi var mı direkt yoksa siz girip vakumlamaya mı çalışıyorsunuz yani?
Şimdi liposuction'ı klasik yöntemle, yani eskiden yaptığımız yöntemle yaparsak ıslak ve yaş olarak ayrılıyor.
Hı hı.
Islak ve kuru olarak ayrılıyor. Kuru liposuction dediğimiz kişilere elimizdeki kanülü küçük bir keseden sokuyoruz ve oradaki yağları kırıp emiyoruz. Tabii emmek için ya aspiratör kullanılır ki o çok negatif basıncı azdır.
Hı hı. Evet.
Veya işte liposuction motoru var. 760 mm civada, yani tam 760 mm civada yağları emiyor.
Hmm.
Böyle bir kuvvetli şey. Bunlarda da Bu iki tekniği kullandıktan sonra da yaş teknik tabii daha çok tercih ediliyor. Yaş teknikte dokuların içerisine biz serum, adrenalin, bikarbonat onlardan veriyoruz. 1000 cc serumun içerisine bunlardan koyuyoruz.
Yumuşatmak için mi? Hı hı.
Oradaki yağlardaki şeyi artırıyor. Yani böyle emilme gücünü, yüzeyi artırıyor daha doğrusu. Siz 1 santimetre karelik bir yerden yağ çekme yerine 3 santimetre karelik bir yerden yağ çıkıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Onun dışında kanama riskini azaltıyor. Kanama daha az oluyor adrenalin verdiğimiz için.
Hı hı.
Ve ameliyattan sonra da eğer markain denen lokal anestezik verirsek 24 saat boyunca da ağrı olmuyor o bölgede.
24 saat sonra.
24 saat sonra kuvvetli ağrı kesicilerimiz var zaten, onu veriyoruz.
Çok uzun zaman bir ağrı çekmez herhalde hasta, değil mi?
Çekmiyor. Hastalarımız
Yani normal konforlu hayatına.
ertesi gün taburcu oluyorlar. Zaten hemen o gün yürütüyoruz hastayı.
Hı hı.
Eğer abdominoplasti değilse, sadece liposuction'sa birinci günde taburcu, beşinci günde de işe gidebilir.
Hı hı. Ha, o kadar çabuk yani toparlıyor kendisini.
O kadar çabuk, tabii o kadar çabuk toparlıyor. Ama abdominoplasti yapılan hastalarda iyileşme daha geç olur. Yürüyüş daha geç olur. 15 gün öne doğru eğilerek yürürler. Ondan sonra 6 ay boyunca karın korsesi kullanırlar.
Ya bir toparlanma süreci var. Oradaki kasların ve yapının kendini bir yenilemesi, düzenlemesi ve adapte olması gerekiyor tabii yapılan operasyon, değil mi?
Evet.
Ondan öyle bir süreç gerekiyor.
Tabii şimdi abdominoplasti hasta için en ağrılı, en hastanın yürüyüşünü vesaire etkileyen bir operasyondur.
Operasyon.
Yani kolay değildir. Onu anlatıyoruz hastalara. 15 gün herhangi bir şey yapamazsınız yani.
Hı hı.
Ama 15 gün sonra tabii hayatınıza yavaş yavaş dönmeye başlarsınız.
Ama gene de aynı tempoyla değil, yavaş yavaş.
Çok çok yavaş tabii ki.
Daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Yani abdominoplasti bütün karnı açıyorsun, yeniden karın oluşturuyorsun. Zarı gerdiğin için de şimdi bayanlar karından nefes alır.
Hı.
Erkekler göğüsten nefes alır.
Oh.
Tabii. Yani karın tabii.
Yani kadınlar diyaframı mı kullanıyor? Hmm.
Şimdi o zarı biz çok gerdiğimiz zaman ne yapacak?
Sıkışır.
Sıkışır. Nefes alma güçlüğü gidecek her hastada. Zaten en çok gördüğümüz durum da nefes alma problemidir. Yani ağrı artık yapmıyoruz.
Hmm.
Çünkü morfin, kontramal diye ilaçlarımız var.
Hı hı.
Onlardan veriyoruz. Ağrı olmuyor ama yürüyüşte bir yavaşlama, işte ya zor yürüme. Ertesi gün kaldırmaya gidiyoruz hastayı. Zor kalkıyor.
Anladım.
Liposuction böyle mi? Ameliyattan çık, 2 saat sonra yürüt hastayı. Yani çünkü
Yani o kıyaslayınca o daha kolay bir operasyon.
liposuction zaten küçük bir delikten girip oradaki yağları alma. Yani çok da zor bir ameliyat değil.
Hı hı.
İz bile kalmıyor.
Peki biraz önce liposuction'da eski tekniklerden bahsettiniz, yaş kuru. Bir de yeni tekniklerde neler var?
Şimdi ona geçecektim zaten. Sıra ona geldi. Tabii bu kanülle yağ girip saatlerce Elinizi böyle yağlara çekmek için.
Hı hı. Evet.
Zaten cerrah daha çok yoruluyor aslında.
Ya içeride parçalıyorsunuz siz onu ki çekmek için.
Parçalıyoruz, onunla negatif basınçla çekiyoruz.
Hı hı.
Bu yapılmıyor. Mesela diyelim ki neyle yapılmıyor? Vaser denen alet var. Vaser ne yapıyor? Siz sokuyorsunuz oraya yağın içerisine. Orada tutuyorsunuz onu. Isıya bağlı olarak oradaki yağları eritiyor.
Siz eriğini çekiyorsunuz.
O anda eritiyor yani.
Aa, Isı vererek eritiyor ve siz çekiyorsunuz.
O anda eritiyor. Isı vererek eritiyor ve erittiği yağları biz çekip alıyoruz.
O zaman daha aslında muhakkak ama hastanın konforu açısından sanki bu yeni teknik çok daha olumlu gibi.
Ama çok pahalı teknikler.
Neden? Herhalde oradaki bölgede ısıyla kendisi erittiği için sonuçta hani sizin parçaladığınızdaki ağrı ya da hissedeceği acıyı bu teknikte hissetmez hasta.
Oradaki ısıya bağlı ultrasonik var. Laser assisted liposuction var.
Hı hı.
Laser'a bağlı.
Bir sürü teknik var yani.
Tabii bunlar son teknikler. Yani bunların cihazlarını da her hekim alamaz.
Hı hı.
Çünkü çok pahalı cihazlar.
Hı hı.
Yani 100 bin eurolardan bahsediyorlar.
Ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlardan bahsediyorlar. Tabii liposuction'ı da bir hastaya 3-4 bin dolardan aşağı yapmıyorlar.
Hı hı.
Bazı kişiler, bazı meslektaşlarımız İstanbul'da özellikle gördüm ben. Ben İstanbul'da çalıştığım hastanede.
Hı hı.
Orada cihazı kiralıyorlar.
Hı, böyle bir sistem de var.
Vaser'ı kiralıyorlar. Ama Vaser'ı herkes öğrenmiş. Tercüman, hasta getiren tercümanlar bile bana liposuction hastası getiriyorlar. Vaser mı diyor.
Ha, biliyor yani.
Hepsi biliyor.
Araştırmışlar.
Yani zaten o işi yapıyorlar. Hasta getirme işini yapıyorlar.
Anladım. Sağlık turizmi yapıyorlar yani.
Yani hastama diyor başka bir şey kullanma diyor. Vaser diyor en iyisi. Onu kullan diyor. Biz de ne yapıyoruz? Kiralıyoruz bunu. 2-3 bin liraya kiralıyoruz.
Öyle güzel, öyle bir çözüm varsa ne ala.
Çünkü vatandaş almış, parası varmış, vardı, almış medikalciler 150 bin liraya cihazı almış.
Hı hı.
Ondan sonra bir vakaya 2-3 bin liraya kiralıyor. Hastane hastanede gidiyor.
Kiraladığı zaman zaten böyle de bunu yatırımını karşılamış oluyor bir şekilde.
Tabii, tabii ki hastane hastanede cihazını getiriyor o tarafa. Yani çünkü bizim meslekte çok ileri teknikte cihazlar var.
Güzel bir sistem.
Bunları hepsini almaya kalkarsanız yani o çok az kişi alabilir onları.
Hepsini almaya kalksanız zaten. Şey olarak zaten bakınca sizin meslekte olan cihazlara bakınca bir hastane ekipmanı gibi her şey var aslında bakınca.
Evet, aynen tabii.
Hepsini evet kliniğinde herkes bulundurmak ister ama maliyetler olarak da ciddi maliyetler. Ha, o maliyeti siz yaptığınız zaman da bu sizin fiyatlarınıza yansıyacak bir şey.
Yani ben size tabii ki
Hastalar da doğal olarak hem en iyisini hem de en ekonomik olanını istiyorlar.
öyle olmuyor işte.
Evet, o yüzden
Öyle olmuyor. İstanbul'da 6-7 bin dolara burun yapan da var.
tabii bir piyasada bir serbestlik var zaten bu anlamda.
Yani evet, yani burada işte 15-20 milyara da burun yapan var Samsun'da.
Evet.
Bu fiyat farklılığı hastanın Cerrahın karakteri veya işte iyi iş yaptığından kaynaklanmıyor tabii.
Evet, bunu göstermiyor bu. Kesinlikle.
O piyasasını oluşturmuş zaten. Reklama bağlı, her şeye bağlı piyasasını oluşturmuş.
Evet, onu doktor kendisi belirliyor.
Aynen.
Yaptığı iş daha farklı değil, aynı işlemi yapıyor.
Evet.
Ama fiyatlar da kişinin kendi tasarrufunda, doktorun kendi tasarrufunda.
Aynen öyle.
O şekilde evet, insanlar da ne yapıyorlar? Böyle sorunları olanlar araştırıyorlar. Herkes de kesesine göre bir doktora gidiyor ve istediği operasyonu yaptırıyor. Evet hocam, liposuction'da böyle.
Evet.
Ha, merak ettiğim bir şey var. Şimdi yeni tekniklerin daha fiyatlı olduğunu anladık. Neden? Kullanılan teknoloji kiralamalı bir sistem üzerinden alınıp da kullanılabiliyor. Peki eski sistemle liposuction yaptıran kişiler için, bunu çok böyle teferruatlısından bahsetmiyorum. Böyle bir işte göbeği var, yanlarında işte bacağında diyelim ufak ufak bir şekil bozuklukları var.
Evet.
Liposuction yaptırmak istiyorsa kişi nasıl bir bütçe ayırmalı? Ne kadarlık bir bütçesi olmalı?
Klasik klasik liposuction'da yani bunu bir bölgesini 10 bin liraya yapan var, 20 bin liraya yapan var.
Sizin için soruyorum. Sizde bir bu barem nedir?
Ben kendim 8 ile 10 bin lira arasında yapıyorum.
Hani ne ile ne arasında? Hı hı.
Tabii komplikasyonları var, yan etkileri var. Özellikle her taraftan düzgün yağ ememiyorsunuz ve kontür bozukluğu oluşuyor, dalgalanmalar oluşabiliyor.
Hı hı.
Bunları da piyasada gene ütüleme dediğimiz bir lazer var. O kontür bozukluklarını ütüleyerek düzeltiyor tabii.
Onun da çözümü var.
Onun da çözümü var.
Süper.
Ama işte dediğim gibi ileri derecede ileri teknikle yapılan liposuction'larda fiyatlar çok değişiyor.
Fiyatlar daha farklı.
Yabancıya daha fazla farklı. Bizim yerliye daha farklı.
Muhakkak.
Yani
Bir de şey zaten burada bir de yatırım var. Sizin değilse bile cihaz bir kiralama bedeli ödüyorsunuz. Doğal olarak da bu sizin yaptığınız işe yansıyor yani.
tabii. Evet, aynen.
Fiyat da ona göre değişiyor. Teknik farklı olabilir ama yatırımı da var ekstra olarak. O yüzden fiyatlar da farklılık gösteriyor. Peki vücut onu nasıl yapıyorlar hocam?
Bu baklava dilimi karın diyorlar ya. İşte o Vaser'la yapıyorlar. Yani önce yukarıdan aşağı doğru bölge bölge baklava gibi şey yapıyorlar.
Öyle çekiyor.
Yani bir burayı çekiyor, burayı çekiyor.
Ortada yine yağ mı kalanlar?
Bir de yanlardan çekiyor.
Kalanlar yağ mıdır gene yani o?
Ortada kalanlar yağdır.
Aa, şekil öyle veriliyor.
Oraları çekiyor. Ondan sonra deri çöküyor tabii oradan. Baklava dilimi karın oluyor.
Aa, insanları bunu da yaptırıyorlar.
Yani
Evet, baklava dilimli karın.
ya tabii sporcular var. Bunu meslek icabı yapmak durumunda.
O sporla yapan ayrı.
Meslek icabı olarak hani sporcuların mesela böyle kaslı ve karında baklava dilimi gözükmesi önemli bir şey.
Hı hı. Onun için de bunu yapıyorlar.
Ama sıradan vatandaşların böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Yok öyle bir yok, sıradan vatandaş zaten böyle bir görüntü de istemez yani.
İstemez yani. Aynen.
Çünkü o kaslı bir görüntü. Kaslı bir görüntü hele ki kadında çok estetik değil.
Evet.
Erkekte neyse de
Mesleğini ondan kazananlar için önemli.
kesinlikle. Evet, vücudumuzda liposuction, karın germe, başka neler yapıyoruz? Neler var yani? Mesela bacak estetiği. Biraz ondan bahsedelim hocam.
Bacaklarda özellikle çarpıklık.
Veya yandan geliyor böyle.
Evet.
Durum varsa bunlara protez koyulabilir. Kontür düzeltmek için.
Hı hı.
İşte bugün hep kontür üzerine çalışıyoruz. Yani kontür düzeltme girişimleri diyoruz.
Şekilli düzeltmek. Hı hı.
Bacakta da varsa aynı şekilde bacağa protez koyaraktan o eğriliği yok edebiliyoruz.
Peki bu eğrilik doğuştan mı, sonradan mı gelişen?
Şimdi genelde genetik olarak geçiyor. Doğuştan geliyor.
Hı hı.
Tabii sonradan da gelişebiliyor. O gene genetiktir. Çünkü ergenliğe gelene kadar herhangi bir değişiklik olmamıştır. Ama ergenlikte o değişiklik olmuştur.
Hı.
O da doğuştandır. Yani onda bir genler, evet genler alakalıdır.
Genlerle alakalı yine.
Onda bir bozuk gen vardır yani. Normal.
Yok bir de şöyle dikkatimi çekiyor tabii ki dışarıdaki insanların kontürü dediğiniz gibi şu duruşa bakıyorsunuz, vücut görüntüsüne. Belli bir yaştan sonra hani yaşlılarda olabiliyor ya bu bacaklarda eğrilik.
O tabii ki olabilir.
O daha farklı bir şey.
Omurilikte eğrilme, bacaklarda eğrilme. O osteoporoz dediğimiz kemik erimesi.
Hı hı. Kemik erimesiyle.
O da menopozla ilgili, östrojenle ilgili bir problem bozukluğudur.
Hı hı.
Tabii günümüzde artık onları görmek mümkün değil. Herkes kadın doğuma gidiyor. Menopoza girdiği zaman kontrolünü oluyor.
Hı hı.
İşte östrojen bakılıyor, hormon bakılıyor, ona göre takviye ediliyor. Ama eskiden olduğunu görmüştük yani ama şimdi öyle bir şeye rastlamıyoruz. Eğer eğrilik varsa tabii ki yaşlı hastalarda ona protez koyacak halimiz yok.
Ya muhakkak. Tabii yaşa bağlı çünkü.
Çünkü 70 yaşını geçmiş. 70 yaşını geçmiş.
O zaten o da istemez.
Yani ne yapacak eğri bacakla gezebilir yani.
<laughs> Aynen. Hocam ben doğru.
Bir etek giydiği zaman kayboluyor.
Merak ettiğim bir şey var. Bacak estetiği dedim ya biraz önce. Şimdi bizim vücudumuz yaşlandıkça sarkma eğiliminde zaten.
Evet.
Yaş aldıkça sarkma eğiliminde.
Söylemiştim ben.
Plastik cerrahinin işi, evet, bunu yukarı kaldırıyorsunuz.
Yaşlanınca her şey sarkar aşağı. Biz yukarı kaldırırız.
Peki bacak estetiğinde doğal olarak bu deri sarkıyor ya. Böyle kimi insanlarda vardır dizinin üzerine doğru çökmeye başlar. Hani diz kapağının orada bir yığılma oluşur deride.
Evet.
Onda nasıl bir operasyon yapıyorsunuz?
Evet, diz kapağının iç kısmında yığılma oluyor.
Evet, yani liposuction'la toparlanıyor mu?
Liposuction yapıyoruz ona. Aynen. Hasta çok memnun oluyor. Yani öyle bir kitle liposuction'la tamamen yok olmuş oluyor.
Hmm. Yani ben şöyle düşünürüm. Bir insanın yaşını bir gıdıdan anlarsınız en iyi.
Evet.
Bir de diz kapağından. Çünkü diz kapağı çok düzgündür genç yaşta.
Tabii. Doğru. Gıdı böyle sarkar, ayrılır.
Gıdı da evet sarkar. Ama diz kapağında yaş, evet.
Şu yanak yağları var. Onlar sarkar.
Yani şuradan anlıyorsunuz direkt yaşı.
Evet.
Bir de diz kapağından bence.
Kaşlar aşağı düşer.
Onlar yapısal da olabilir.
Göz kapağı şey yapar, böyle deri fazlalığı oluşur, aşağı düşer.
Evet. Hı hı.
Memeler aşağı sarkar.
Ama o diz kapağı hani görünen anlamında diyorum.
Karın,
İlk görebileceğiniz misal etek giydi bir bayan.
evet.
Karşıdan dizini görürüz. Bir de direkt boynunu görürüz, şuralarını görürüz.
Evet. Kilolu hastalarda oluyor genelde. Onları alıyoruz, kurtarıyor ondan.
Hı hı.
Ama yaşlılarda olabilir tabii. Yaşlılarda olursa herhangi bir şey müdahale etmiyoruz.
Yaş ayrı canım. Benim dediğim böyle hani 40'ın üzeri 50'li yaşlarda bir başlıyor çünkü o dediğim gibi deri yığılması.
Evet.
Normalde diz kapağı kimi insanların çok düzgün muntazamdır ama o deri yığılmasıyla evet bu insanın yaşı var izlenimini size bırakır. Onun için dedim yani bunun içinde yapılan bir operasyon var mı diye.
Tabii ki. Liposuction'la başarılı sonuçlar alıyoruz.
Liposuction, bu da liposuction birçok derdi çare gibi görünüyor bu durumda vücutta.
Tabii ki yani jinekomastiye bile liposuction yapabiliriz. Eğer deri fazlalığı çok yoksa erkeklerde meme büyümesine liposuction'la oradaki glandları, dokuları, yağları alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani liposuction çok tabii ki güzel bir uygulama. Ama dediğim gibi klasik teknikte yapıldığı zaman biraz daha rizikolu.
Hı hı.
Çok çalışmak gerekiyor. Çok böyle ameliyat sonuna kadar.
Sizin için de yorucu bir işlem.
Bizim için yorucu zaten. Hasta için değil.
Hasta uyuyor zaten, bir şey bilmiyor.
Hasta uyuyor tabii, bizim için yorucu. Ama ardından hasta bir hafta 10 gün sonra şeyine baktığı zaman eğer dalgalanma varsa çok moral bozukluğu oluyor.
<laughs> Tabii o klasik yöntemle diyorsunuz değil mi?
Yani evet aynen. Onun için liposuction'ı
Evet, eriterek dediğiniz çok çok.
daha çok böyle aşırı bölgelerden alacaksak mesela kollardan, bacaklardan, karından hepsi kombine ise bu klasik teknikle mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü bir saatte yapıyorsunuz bir bölgeyi zaten.
Anladım.
Eğer böyle usulüne uygun, sonuçları böyle yüz güldürücü olacak şekilde yaparsanız bir saatte ancak bir bölgeyi yaparsınız.
Doğru.
Ama Vaser öyle mi? Vaser istediğin bölgeyi bir iki saatte ısıt, yağları erit, ondan sonra al.
Çek çok daha basit.
Çek al. Ve difüzyonu eşit sağlıyor. Yani her taraftan eşit alıyor. Öyle de bir şey var.
Çünkü siz zorlamıyorsunuz. O kendisi eriyor zaten. O yüzden de çekiyor rahatlıkla.
Kendisi eriyor tabii. Hep de bütün yağları eritiyor yani.
Ne güzel. Güzel bir işlem. İhtiyaç olursa, ihtiyaç olan herkes çok rahat yaptırır.
Yani
Ay dönünce çok fena oldu. Boynum. Ya sağlık en önemli şey hocam.
nereniz ağrıyorsa canınız oradadır.
Evet, benim şu anda boynum ağrıyor. Canım da sadece burada yani.
Evet.
O yüzden herkes kendisine çok dikkat etsin. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam konuyla alakalı?
Yani seyircilerimiz daha çok bilgi almak istiyorlarsa bu anneannemin yeri belli.
Size ulaşsınlar. <laughs>
Bize ulaşsınlar diyoruz.
Evet. Sevgili izleyenler, bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bir dahaki programa buluşmak üzere.